Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene Car Parking Multiplayer 2'deyiz. Ve bugün farklı, yani her garaj incelemede farklı araçlar olacak. Ya ben siz şey diyorsunuz, hep garaj inceleme mi gelecek? Yani oyun kasmasa araba takas ya da alsat gibi videolar çekerim. Ama oyunum video çekerken çok kastığı için çekemiyorum. Ben de o yüzden hep CPM2 garaj videosu çekiyorum. Bu arada moralim şu iki gündür bozuk. Çünkü beni TikTok'tan takip edenler bilir ki benim bir tane i7'm vardı. O i7'yi bak şöyle dedim. Ya şu i7 videosunu çeksem de ne güzel olur. Ömürlük garajımda kalsın dedim. Ve bu iki gün önce işte ben yarış falan yaptım başka hesaptan. Hesaba girdim. Akşamında i7 hesaptaydı. Sonra bir daha sabah oyuna girdim. Arkadaşım dedi ki kanki, yani gece arkadaşım dedi ki kanki benim F10'um yok. Nasıl oldu biliyor musun falan dedi. Hiç bilmiyorum nasıl F10 yok falan dedim. Sonra ne denir? O gün işte ben de arabanın slotlarını değiştiriyordum. Dedim benim bir tane arabam eksik galiba dedim. Sonra aklıma ne geldi biliyor musunuz? i7. Dedim i7 yok kanki. Nasıl yok dedi. Yarış yaptığımız hesapta kalabilir mi dedi. O hesaba da girdim. Diğer hesaba da girdim. Çoğu hesabıma girdim. Yani yok arkadaşlar. i7 yok. Bana şu an i7 lazım. Çünkü o i7 çok güzeldi. Logo, sonra ne vardı? Eğri vardı. Kaplaması vardı. Ya güzel arabaydı, gitti ama. Ya oyun gene kasıyor. Garajda da kasıyor. Yüksek ayarlar aldığım için. Zaten bu Doblo'yu önceki bölümde biliyorsunuz ki bunu hiç tanıtmaya gerek yok. Diğer arabaları tanıtacağım. Yani birkaç tane daha araba var, tanıtmayacağım. Tofaşlar falan var hala yerli. Yerli arabaları vermeyeceğim. Diğerlerini vereceğim. Burada Golf'ümüz var. Kaça aldım hiç bilmiyorum. 21 milyona falan aldım. 21 milyon aldım. Evet. Türk bayrağı falan her şey var burada. Sonra görüyorsunuz. Bu kadar araba 21 milyon. Burada bir tane daha Golf'ümüz var. Kuramayacağız. Sade. Hiçbir şey yok. 15 milyon almıştım. Çok ucuz aldım bunu. Sonra burada Kia'mız var. Kirli biraz.
Ve yazılar falan yazdım. Plaka yaptım. Pusula yaptım. Tam Kia'yı yaparken tam ses sistemini yapıyordum. Bakın. Şurada tam Kia'nın ses sistemini yapıyordum. Tam küçükleri de koydum. Param bitti dedim. Sanki bana bir 150 bin lira at dedim. 150 bin lira attı. Sonra ne oldu diye sorarsanız moralim bozukken yaptım. İşte biri küçük biri büyük oldu. O yüzden i7 tam olmadı. O yüzden bunu bir dahaki bölüme saklayacağım. Yani i7 Air takacağım. Air takınca da ya takaslarım ya da satarım. Öyle düşünüyorum. Buradaki Tofaşları zaten biliyorsunuz. Aa, bu Tofaş çok iyi ya. Burada hayırlı Tofaşımız var. Her şeyi yan yana koydum. Bakın golfler yan yana, sonra Tofaşlar yan yana, yan yana. Sonra size sürprizim var. Burada bak zaten bu Peugeot'u biliyorsunuz ama iki Peugeot çok değerli. Bak ilk başta ben bir kırmızıyı göstereyim. Şöyle geçeyim. Ya siz bakmayın ya o siyah Peugeot'a. Şöyle ben logoyu göstereyim. Yani güzel bence. Ben yaptım. O hani bir haftada bir video geliyor ya arkadaşlar. Ben arabalarla uğraşıyorum. Bazılarını alıyorum, bazılarını kendim yapıyorum. Gördüğünüz gibi bunu ben kendim yaptım. Sadece logo yaptım. Hiçbir şey yok. Sonra buradan direkt bu golf'e arkadan geçelim. Bunun logosunun şurada kırmızı şey var. Orada kas takmış gibi biraz bir şey olmuş. Yoksa bir şey yok yani. Sadece o arkada var. Ama ondan sonra geldi hiç bilmiyorum. Bu arada bu araba Trabzonlar için yaptım. Krom jantı falan var. Ön tarafı geldiğimiz ön taraf bak. Benim en sevdiğim yer bu arabanın en ön tarafı dekor araba. Bak şu Peugeot'u satarım ama bu Peugeot'u satmam. Bu garajda ömürlük kalır. Ya Kia'ya yer takacağım ya da bu siyah Peugeot'a yer takacağım, yoksa başka bir şey yok. Sonra burada bu arabanın markasını ne hiç bilmiyorum. 5 milyona koymuşlardı, 3 milyona aldım. Burada bir tane Mercedes'imiz var. Hemen şöyle. Zaten hiçbir şey yok arabada. Bir logo var. Bir de sürpriz Air'ımız var. Hemen şöyle geleyim. Hemen buraya geldik. Bu kadar basılıyor. Bu kadar da çok kalkmıyor ya.
Ama bu kadar. Ya bak şu kırmızı Mercedes'i ben kendim yaptım. Ya logosu iyi mi? İyi. Çok iyi değil ama gene iyi. Sonra buraya ne yazdım? Bir şey. Orçunlar Editum yazıyor. Zaten anlayan anlıyor. Sonra arka tarafa da yaptım bir şeyler. Hemen buraya geliyoruz. Buraya yani o, bak bu Çince yazısında Orçunlar Editum yazıyor yine. Sonra YouTube kanalı dert öyle bir şeyler yazdım. Sonra Bugatti'yi zaten biliyorsunuz. Bugatti'yi tanıtmaya gerek yok. Sonra burada bir kasa arabamız var. Krom jantı var. Air'i yok. Buraya geliyoruz. Ses sistemi var bunda. Burada da TM yazıyor. Forex TM yazıyor. Yukarıda da Family yazıyor. Family de aile demek. Sonra burada bir ya buna bu BMW şu siyah demiyorum. E60 olabilir. Ama ben bu BMW'nin hangi model olduğunu bilmiyorum ya. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hiç araştırmadım bile. Hiçbir şey yok onda. Şimdi buraya koyarım ben. Bu kırmızı arabanın ilk neden o. Bu arabayı ben aldım. F10'a takas ettim işte. İlk aldığımda şimdiki hali şu an şu ekrana geldi. Biri şimdi bak. Biri sağda biri solda. Ben ne tarafı koyacağım ikisini de bilmiyorum. Siz görüyorsunuz işte. Bence ben çok krom sevmiyorum. Yani jantlar krom olsun yeter. O yüzden ondan başka bir şey istemiyorum. Ben bu halini daha çok beğendim. Sonra burada E60'ımız var. Bunda krom jant yok. Ya Air takmayayım ya krom alacağım. Ya da Air takacağım işte. Ama krom alırsam arabalardan daha fazla kar ederim. Ne denir o? Kia'yı zaten satmayacağım. Kia ile Peugeot'u satmayacağım. İkisine Air takarım. Zaten görevleri yaparak Air parasını bir haftada çıkartıyorum. İki arabayı da Air takacağım varsayarsak 2 hafta, bir tane de şey alırsam, krom alırsam 3 hafta, yani 3000 coin. Hemen buraya geldim. Air'imiz var bunda da gene. Gördüğünüz gibi.
Biri dışarıdan bağırıyor. Hiç bir şey etmiyorum. Şöyle indirelim. Güzel oldu. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Hangi arabanın yanına geçsek? Dur şimdi. İki Peugeot'u yan yana koyacağım. Onlarla birlikte konuşalım. Sonra iki Peugeot yan yana koyup ortalarına Tofaş koymam yok mu var? Kapak fotoğrafını da öyle yaparım bence. Dönüyor hep kendi de dinliyor. Sorma değil saklama var. Sizle birlikte görev yapmak isterdim ama çok vakit alıyor. Şu an dakika 10 dakika zaten. Hiç kesmiyorum. Ya bazı yerleri kesmem. Yani hiç kesmem çünkü kesilecek bir şey yok. O yüzden hiç kesecek sıkıntım da yok. Ben bunu buraya çektim. Sonra gidelim kırmızı Tofaşı alalım. Aslında Golf'üm alsam, Tofaş'ım alsam. Ha, daha önce Tofaş'ı gördüğünüz için bence Golf'ü koyayım. Şimdi şu Golf'ü koyacağım. Bu sadece krom jantı var. Bunun önü biraz daha iyi olduğu için bunu koyacağım. Kapak fotoğrafı yapacağım için ön tarafı gözükmesi lazım sadece. Ön taraf gözükecekse de kırmızı Peugeot'da hiçbir şey yok ki. Şimdi bunu ortaya koyacağız. Hatta bunu ortaya koymaya gerek yok. Bunu da böyle yan koyacağım. Hoppala. Şimdi ortaya hangi arabayı koysak? Mercedes koymayacağım ya. 3 BMW'den birisini seçeyim. Tamam, kırmızı daha cool görünüyor. Kırmızıyla yapacağız. Karbon kaput her şey var bunda ya. Ortaya alacağım bunu da. Ama ön tarafı güzel olan ne var ki bende? Bence Kia'yı koyalım ya. Bence Kia'yı koyalım. Kirli ama yapacak bir şey yok. Ya Tofaş'ı koymak isterdim. Ama onu önceki videoda gördüğünüz için koymuyorum.
Telif yiyeceğim, ne şarkı açıyorsunuz ya? Allah Allah, dışarıdan şarkı. Ya Tofaş'ı koyayım gitsin ya. Vallahi Tofaş'ı koyayım gitsin ya. Arkadaşlar bu arada ben bu Tofaşları beta'da aldım. Ben şu arabayı beta'da aldım. Yandın sevda ocağında, kör kör oldun kucağında. Benim araba çok etiket ya. Benim şu arabam çok etiket. Mesela TikTok'ta bu iki arabayı kimse görmedi. Sonra hangi arabaları görmedi? Çoğu arabayı görmediler. i7'yi gördüler ama siz i7'yi göremediniz. i7'nin fotoğrafı varsa fotoğrafını koyarım. Rahmetli gibi fotoğraf çekmiştim biliyor musunuz? Ne güzel anlıyormuş lan. Rahmetli gibi çektim. Şu arabayı park edeyim. i7'nin fotoğrafını koyacağım. Ortaya Tofaş koyuyoruz. Ortaya Tofaş koyduk. Sonra bir dakika. Bu buradan geçti. Peugeot'un yanına da ben geçiyorum işte. Kapak fotoğrafı yapacağım. Ama kapak fotoğrafı biraz güzel durmayacak. Çünkü kaliteyi yok. Böyle geçtim, drone'a geldim. Hemen buradan ne diyor? Garajda mevcut diyor. Nasıl ya? Bu mu? Tamam bu var. Arkadaşlar şimdi nerede? Oğlum burada çok bozuyor ya. Ben öyle bir ayar yaparım ki yani bu ya bir futbolcu ölünce yani Allah rahmet eylesin de yani bir tane yeni futbolcu öldü. Şimdi buradan gelelim ayarlara. Kaydı aldım oraya. Dur şimdi buradan nasıl seçelim? Tamam bu güzel. Renk düzenleme. Çok yeşil oldu ya. Çok sıcaklık. Mezuniyet alaka. Parazit. Tamam. Buradan geliyoruz bir dakika. Bir dakika. Bir dakika bir daha gel. Şimdi ben buradan ayarı nasıl yapacağım, yapamayacağım. Air ne alaka lan? Şimdi ayarlar. Kaliteli çeker mi lan? Çünkü benim şey yapmam lazım. Şöyle alırsam Golf Pro'ya güzel bakıyor. Peugeot da güzel. Tofaş da güzel. Bakalım nasıl alacak. İnşallah güzel alır ya. Kaliteli alır.
Bir kapak fotoğrafı yapacağım. Ya da videodan sonra yapacağım. Şimdi yapayım. Garajda drone açılıyordu sanki ya. Ne güzel olmuş lan. Vallahi çok güzel olmuş ya. Hemen bir dakika şöyle şuraya geldim. Bir de ben böyle ses alayım. Bir dakika kayıt falan gider. Ben bir kaydı durdurayım, geri geliyorum arkadaşlar. Evet geldim. SS'imi aldım geldim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir de diyeceklerim, TikTok'ta çekiliş yapacağım. Belki ilk başta demişimdir, hatırlamıyorum. Kırmızı Peugeot mu vereyim? Yoksa bir kasa BMW mi vereyim? Onları yoruma yazın. Siz ne yazarsanız o ikisinden birini vereceğim. Ya da şöyle diyeceksiniz. İkisini ver derseniz ikisini de vereceğim. Ama TikTok'ta 500 takipçiyi geçerim. 500 takipçiyi geçerim. Şu an 300 kaçlardayız hiç bilmiyorum. Hatırlamıyorum şu an. O yüzden Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlar çok iyi. Bir de üçünü yaparsanız video keşfete düşüyor. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz.